Galiba şeker yiyecek. Evet, hocam bir izninizle şeker alalım.
Hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Hocamıza konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi ise rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ekrem Gürel'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Birçok açıdan stratejik öneme sahip ve üç ülkeyle sınırı olan Iğdır ilinde böylesi etkin ve güçlü bir Tarım İhtisas Üniversitesi'nin yer alması ülkemiz ve bölge ülkeleri için çok önemli yararlar sağlayacaktır. Bu bölgede kurulacak bir serbest ticaret bölgesinin potansiyeli İhtisas Üniversitesi ve onun ürün ve hizmetlerini üretecek paydaşları sayesinde çok daha üst düzeylere çıkacaktır. Tüm bu hususların başarıyla gerçekleştirilmesinde kararlı ve güçlü bir üniversite yönetiminin varlığı şüphesiz çok kritik bir öneme sahip olacaktır. Evet, bu çiçek de benden rektör hocama dolayısıyla arz ediyorum.